Dünya Bankası, Türkiye'nin yenilenebilir enerji kapasitesinin arttırılmasına yönelik iki milyar dolarlık girişimi onayladı. Dünya genelinde temiz enerji kaynaklarına yönelimin artmasıyla yenilenebilir enerji projelerinin kapasitesi geçen yıl iki bin on dokuz yılına göre yüzde elli iki artışla üç bin sekiz yüz altmış dokuz gigawata ulaştı. Almanya Federal Ağ Ajansı, vatandaşların enerji dönüşümüne olabildiğince katılmasını sağlamak için bir Nisan'dan itibaren takılabilir balkon enerji santrallerinin kaydını basitleştirdi. Avrupa Enerji Depolama Piyasası Monitörü'nün sekizinci baskısına göre iki bin yirmi üç, Avrupa'da güç kapasitesine göre enerji depolama dağıtımlarının on gigawattı aştığı ilk yıl oldu. Eoltech, küresel rüzgar kaynağının son on beş yıldaki değişimlerini değerlendiren yeni çalışmasında, dünya çapında rüzgar enerjisi üretiminin son derece öngörülebilir olduğunu ve yıllık değişimlerinin artı eksi yüzde üç aralığında kaldığını gösteriyor. Carbon Majors Database'in yeni raporuna göre Paris Antlaşması'ndan bu yana üretilen karbon emisyonlarının çoğunluğu, üretimi yavaşlatmakta başarısız olan küçük bir grup yüksek emisyona neden olan üreticiden kaynaklanıyor. R E N yirmi birin küresel durum raporuna göre küresel iklim ve sürdürülebilir kalkınma taahhütlerini karşılamak için yıllık bin gigawata ihtiyaç var. Hedeflerin karşılanması için de acilen politikalar, izinler ve finansman gibi yenilenebilir enerjiye olanak sağlayan unsurlara odaklanılması gerekiyor. Brüksel merkezli düşünce kuruluşu Bruegel'in veri tabanına göre Almanya, rüzgar enerjisi, güneş enerjisi, ısı pompaları, piller ve elektrolizörler gibi iklim teknolojilerinin üretiminde Avrupa Birliği ülkeleri arasında lider konumda bulunuyor.